Evet.
Yaklaşık üç aydır Sayın Valim burada. Sezon başında almıştık.
Üç ay.
Evet.
Neydi sıkıntısı?
Çünkü mantar ve yaraları vardı. Daha büyük. Zaten bunlar karada denize gidemiyorlar. Yaralı oldukları zaman.
Ha, bir yerde fark ediyorsunuz.
Zaten denize girse de tekrar karaya vuruyorlar. Biz ihbarlar.
Tedavi yöntemleri değil mi? Uyguluyoruz ilaç.
Evet. Yani insanla benzer.
Kaç yaşındadır tahminen?
Yani bu altmış yaş civarında Sayın Valim, biraz büyük.
Maksimum yaşı aşağı yukarı değil mi?
Evet. Yani en verimli aslında dönem.
Dönem.
Koyun, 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 koyun.
Kaymakam Bey biraz daha.
Tamam. Koyduk üzerine. Üzerine. Bir kişi üzerine. Bırak. Tamam. Tamam, bırakabilirsiniz Sayın Valim.
Tamam.
Numaramız yedi bin sekiz yüz beş. Ölü ya da ağlara takılırsa
Bizimle irtibata geçiyorlar.
Tabii.
Yolu bahtı açık olsun. Sağlıkla.
Evet.
Evet.
Abi çıkalım. Komple çıkalım. Gelin gelin gelin.
Şuraya mı alacağız? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Çocuklar size bakıyor. Çocuklar size bakıyor bak. Hoşça kal diyor size.
Seni takip ediyor, ışığı takip ediyor.
Aya gidiyor, aya, ayı takip ediyor.
He?
Ayı takip ediyor.
He, aya takip, ayı takip ediyor.
Yetiştirdik. Belki bir ya da iki yuva daha alabiliriz belki hala yumurtlaması devam ediyorsa.
Daha ne kadar yaşar tahminen? Ortalama yaşları?
Yani ortalama altı sene Sayın Valim ama yüz yıla kadar işte bu da araştırmalar yeni yeni olduğu için.
Suya kavuştu. Nasıl bakıyor bak bak. O süre içinde hep havuzda falan değil mi?
Belki bir de üç yıl sonra geldi. Dünyayı dolaşacak. O dinlene dinlene gidiyor. Suya yaklaşınca hızlanmaya başladı. Biraz önce tedavisi tamamlanan iki deniz kaplumbağasını denizle buluşturduk. Mersin ilimiz biliyorsunuz deniz kaplumbağaları için önemli bir merkez. E, yumurtlamalarını yaptıkları sahillere, kumsallara sahibiz. Zaman zaman deniz kaplumbağaları bu sahillerde değişik sebeplerle yaralanmalara veya rahatsızlanmaya maruz kalabiliyorlar. İlimizde de Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Tarım Orman Bakanlığı yedinci Bölge Müdürlüğü'ne bağlı deniz kaplumbağalarını kurtarma ve rehabilitasyon merkezimiz, aynı zamanda bilgilendirme e, maksadıyla da görev yapan bir merkezimiz var. Bu merkezde görevlilerimiz var, veteriner hekimlerimiz var. Çeşitli sebeplerle yaralanmış olan ve bir şekilde zarar görmüş olan kaplumbağaları tespit ederek bu merkeze arkadaşlarımız getiriyorlar. Burada gerekli bütün tedavilerini yapıyorlar ve bugün olduğu gibi onları tekrar doğaya, suya, denize kavuşturulmasını, kavuşmasını sağlıyorlar. Bugün de dediğim gibi iki kaplumbağayı denizde buluşturduk. Tedavileri tamamlanıp denize uğurladığımız, Akdeniz'e uğurladığımız kaplumbağalarımızı aynı zamanda markalama da yapıyoruz. E, bu markalama sayesinde dünyanın neresine giderlerse gitsinler, eğer olur ya hiç istemeyiz ama başlarına bir şey geldiğinde veya tekrar rahatsız olduklarında, yaralandıklarında o marka üzerinden E, nereden geldikleri e, ve e, bunların nerede kayıtlı oldukları ki Tarım Orman Bakanlığımız Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü'nde kayıt, e, Genel Müdürlüğü'nde kayıtları var. Hemen oraya ulaşmak suretiyle gerekli irtibat e, sağlanıyor. O yüzden e, bu iki kaplumbağamıza da bu markalamayı da yapmış olduk. Bu merkezimizde bugüne kadar kırk beş deniz kaplumbağası tedavi edilmişti. Bugün iki kaplumbağayı da tedavi etmek suretiyle toplamda kırk yedi kaplumbağayı denizle buluşturduk. İlimize daha çok e, karetta karetta olarak da bilinen iribaş deniz kaplumbağası ve Chelonia Mydas olarak da latincesi ifade edilen yeşil deniz kaplumbağaları daha çok bizim sahillerimizi tercih ediyorlar. Bugün bu tür, türlerden e, oluşan iki kaplumbağanın tedavisi gerçekleştirildi. Tabii bu tespitleri yapmak üzere ilgili personelimiz sürekli kaplumbağaların yumurtlama alanlarında, sahillerde, kumsallarda geziyorlar ve kontroller yapıyorlar. Bunun dışında zaman zaman vatandaşlarımızın da tespitleri oluyor. Bu tespitleri bizlere bildiriyorlar ve anında reaksiyon gösteriliyor. Gerekli adımlar atılıyor. Buradaki maksat koruma altında olan bu kaplumbağa türlerini uluslararası sözleşmelerle, Bern ve Barcelona sözleşmeleriyle, ki bu sözleşmelere ülkemiz Türkiye'de imza atmak suretiyle e, taahhüt e, altına almış durumda. E, bu e, sözleşmelerle e, türleri kaybolmakta olan kaplumbağaların koruma altında olduğunu hepimiz biliyoruz. E, ve bu çalışmalarla da gene bu türün ayakta kalması e, ve doğada yaşamlarını devam ettirmesine Mersin olarak ve bu merkezden katkı sunuyoruz.